Hey, bugüne bayılıyorum.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne? Bu tarafa gel, bu tarafa.
Cici.
Göremiyorum seni. İsmin Cikcik mi?
Evet. Nereye?
Anladım. Hey, oyun oynayalım mı?
Evet.
Ne oyun oynayalım?
Saklambaç.
Tamam, o zaman oynayalım. İlk kim saysın?
Sen.
Dur dur, sen ismini söyledin ama ben ismimi söyleyemedim. Benim ismim de Ayıcık.
Hadi say.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sev, sarım, saklanmaya tabii. Bunun içinde yok. Acaba nerede? Burada da yok. Ben de birazcık şuraya bakayım bari. Yürüyeyim bakalım. Aa, şurada bir şey mi gördüm? Hey, seni gördüm şapşik. Hadi gel.
Ebe, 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 ebe.
Huu, nereye geldin? Çok hızlısın.
Evet. Ben sıkıldım. Şimdi basketbol topu oynayalım mı?
Ama ben basketbol topu oynamayı sevmiyorum, istemiyorum.
Ama boyunu uzatılmış biliyor musun?
Hayır, istemiyorum. Şimdi oynamayalım. Onu başka bir gün oynarız.
Ben oynamak istiyorum.
Cik cik. Aa, saat çok geç olmuş. Benim eve gitmem gerekiyor.
Benim de. Ama nasıl aynı? Ay.
Sonra oyun oynarız, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz. Hey, neden yatmışsın? Neyse, görüşürüz.
Efendim.
Hadi bay bay.
Seni özleyeceğim. Hadi bay bay, seni özleyeceğim.
Yine görüşürüz. Bay bay. Size de bay bay arkadaşlar.